Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günden hepinize merhaba. Evet, önceki videolarda gördüğünüz gibi Peugeot 301 aracımın tanıtımını yapacağım şimdi size. Satın almasını falan her şeyini çekmiştim, onu da izlediniz. Şimdi tanıtım videosuyla beraber sizlerleyim. Videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Evet, videoya başlayabiliriz. Ve karşınızda Peugeot 301. Evet, çok fazla piyasası olan bir araç. Yakıtı çok düşük olan bir araç. Yani şuradan yola çıkın, en az 10 tane görürsünüz yani tek seferde. Çok fazla piyasası olan bir araç. Evet, aracım 2014 model. 1.6 motor, dizel, 92 beygir, HDI aktif diye geçiyor bunlar. Şöyle hemen aracı önden incelemeye başlamak istiyorum. Evet, aracımda orijinal sis farları falan mevcut. Şöyle bir siyah bir ızgara geliyor. Son tampon ve plakanın ardından yine bir ızgara geliyor. Buralar böyle kroma benzer şekilde bir plastikle kaplanmış. Araca öyle bir tasarım yapmışlar. Farları falan halojen, herhangi bir şekilde led falan yok. Şöyle kaputunu da görüyorsunuz. Kaputta şöyle 1, 2, 3, 4 tane falan şöyle bir bölmeler var. Yani orijinalden yapmışlar. Öyle bir şekilde kaput dizayn yapmışlar yani araca. Hemen şöyle yanına geldiğim zaman 185 06 15 inç jantlarla geliyor araç. Şöyle bir plastik jantları var. Hemen çamurluğunda davlumbaz falan yapmışlar. Ses yalıtımına karşı bir şekilde. Sinyal ampulü burada kullanılmış. Aynalarımız böyle herhangi bir şekilde elektriği falan yok. Aynalarımız gövde rengi araçla beraber. Şöyle komple uzundan bir şekilde bir kordon geliyor. Kapılarımız falan da bu şekilde. Aynı şekilde burada şöyle bir şekilde bir kabartma yapmışlar. Yine aynı oradan bir kordon gelmiş. Şöyle aracımıza cam rüzgarlığı yapmışlar bizden önceki sahibi. Ben bunu sökeceğim. Şöyle bir balık sırtı anten takmışlar. O kalsın, o güzel duruyor. Benzin pompamız, kapağımız burada. Bu içeriden açılıyor. Dışarıdan herhangi bir şekilde açması falan yok. Şurada da şöyle bir yine bir kordon gelmiş yere kadar burada kalmış. Şöyle hemen arkasına geldiğimiz zaman bu şekilde normal sıradan bir stoplarımız mevcut. LED falan yok. Aracımıza sonradan park sensörü takmışlar. Bir de geri görüş kamerası takmışlar. Peugeot yazımız da burada Passat'larda olduğu gibi şöyle bir krom malzemeyle 301 yazımız aynı şekilde burada krom. Şöyle egzozumuz dışarıdan gözüküyor. Bir de arkada şöyle bir oyukluk var, yani difüzör, yani koymak için mi denir, ne denir bilmiyorum. Öyle bir oyukluk yapmışlar. Aracın orijinalinde var. Şöyle sol tarafına geldiğimizde herhangi bir şekilde bir farklılık yok. Şimdi dilerseniz hemen aracın arka koltuğundan incelemeye başlayabiliriz. Arkadaşlar araba biraz kirliydi. Kusura bakmayın, temizletmeye vaktim olmadı. Hemen şöyle hızlı bir şekilde arkasını inceleyelim. Şöyle burası böyle sert bir plastik. Normal ticari araçlarda olduğu gibi. Burada herhangi bir şekilde hoparlör veyahut da bir cep falan yapmamışlar. Olsaymış güzel olurmuş. Çoğu arabada var, bunu niye yapmadınız anlamadım. Burada küçük bir şekilde kapı tutamağı var. Normal kapı tutamağının, kapımızın açma kolu da burada kroma yapılmış. Şurada yumuşak şöyle bir kumaş tarzında bir şey yapmışlar. İçi süngerli. Şöyle küçük bir şekilde de Kapı açma yerimiz. Onun da içi plastik, şöyle görüyorsunuz. Arabanın arkası bayağı geniş. Ön koltuk benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı ve hemen hemen 4 parmak falan yine bir diz mesafem var. Şu an arkada gayet rahatım. Şöyle hemen kafa mesafesini de sana göstereyim. Şöyle kafa mesafemde ortalama 3 parmak, 3,5 parmak falan civarında bir kafa mesafesi var. Hemen şöyle ortasına geldiğimiz zaman bu araç 4 cam otomatik ama cam tuşları önde de ve arkada da buraya konumlandırılmış. Yani artık kullanıcısına olabildiği kadar eziyet vermek için mi yapmışlar? Maliyetten kaçmak değil yani bunun sebebi bu. Neyi bilmiyorum yani, çok saçma bir şekilde. Yani bunu şuraya yapmak varken niye buraya yaparsınız ben anlamadım. Arkada herhangi bir şekilde çakmaklık USB çıkışı falan yok. Şöyle şaft tünelini size göstereyim. Şöyle minik bir şaft tünelimiz var. Herhangi bir şekilde konfora ve oturmaya engel değil. Şöyle koltuklarımız orijinal değil. Dışında kılıf var. Şöyle birer tane koltuk cepleri var. Aynı şekilde arka koltuklarımız da orijinal değil. Yani orijinal de şöyle söyleyeyim, kılıflar var yani. Normal koltukları pis. Arkada herhangi bir şekilde arka kol dayama falan yok. Şöyle de öteki videoda size göstermedim ama burada göstereyim. 4 tane hoparlörümüz var. Bunları da ben bir şekilde daha güzel konumlandıracağım. Şöyle bir tane orada, bir tane burada olmak üzere iki tane arkada tutma kollarımız var. Önlerde herhangi bir şekilde yok. Normalde şoför tarafında olmuyor, sağ tarafta oluyor ama bunda niye yok bilmiyorum. Yani tamamen maliyetten kaçmışlar. Şimdi hemen aracın önüne geçebiliriz. Evet, aracın şu an öndeyim. Burada büyükçe bir kapıda kapı cebimiz yapmışlar. Yine bu kapı da aynı şekilde sert plastik. Arka koltukta olduğu gibi burada bir yumuşak kumaş yapmışlar. Bu kapı kolumuz da aynı şekilde böyle krom. Burada da herhangi bir tane hoparlör yok. Buralar zaten biliyorsunuz. Benzin açma kapağımız burada kullanılmış. Burada farları yukarı ve aşağıya ayarını yapan tuşumuz burada. Şu ESP kapatıyor, yani pati engelleyici. Bu bagaj tuşumuz. Burada güzel bir şey yapmışlar. Ya benim hoşuma gitti. Şurada parlak bir plastik yapmışlar şöyle. Gayet güzel duruyor. Yani aracın önden yine albenisini yükseltiyor. Burada bir hava çıkış menfezi. Burada bir hoparlörümüz. Park sensörümüzün de algılama şeyi orada, ekranı orada. Şöyle direksiyona geldiğimiz zaman şöyle direksiyonu görüyorsunuz. Altından kesik sportif bir direksiyon var. Arkadaş bize önceki sahibi şöyle direksiyon etrafına bir deri kaplatmış. Şöyle mavi falan, gayet güzel. Şöyle hemen size gösterge ekranında göstermek istiyorum. Şöyle minikçe bir dijital ekranımız var orada. Buradaki ayarları, yani kısa mesafeyi falan değiştirmek için şu tuşa basıyoruz. İşte burada kalan yağ bakımını falan gösteriyor. Hemen şöyle ortasına geldiğimizde burası da yine böyle mat bir plastikle kaplanmış. Buralarımız da aynı sert plastik. Yani burayla burası farklı. Zaten bunun da farklı olması sebebi şu ekran geldiği için şuradaki kasayı komple değiştirmişler. Kapı açma tuşlarımız burada. Dörtlü flaşörlerimizin tuşları burada. Araçta dijital klima yok ama klima mevcut araçta. İşte böyle içindeki döngüyü falan sağlayan tuşlarımız burada. Yine aynı arkadaki gibi. Yani bunları buraya niye yaptınız Allah aşkına ya, gözünüzü seveyim. Yani camları kapatmak istediğinizde, yani şu an ilerimde kamera var diye gösteremiyorum. Şöyle iki elle yapmanız gerekiyor bunu.
Arka camında kilitleme tuşumuz da burada. Vites topuzumuz normalde bu araçların üst paketlerinde, yani dolu paketlerinde vites topuzu böyle geliyor. Bununki normalde yuvarlak vites topuzu vardı ama bizden önceki sahibi bunu takmış aracına. Şurada bir krom malzememiz var. El frenimiz burada. El frenimizin de şu tuşu düşmüş daha önceden. Onu da yeniden yaptıracağız. Burada USB girişimizle flash bellek girişimiz ve AUX girişimiz burada. Burada bir adet çakmaklığımız. Şurada iki tane bardaklığımız. Araçta normalde orijinalde kolçak yok. Bunda da yok. <clears throat> Hemen şöyle buraya geldiğimizde burada yine bir böyle kromsu bir plastik kullanmışlar. Gayet şık gösteriyor. Yine aynı soldaki olduğu gibi burada da şöyle bir parlak plastik kullanmışlar. Torpidosunu açtığımda bayağı geniş bir torpidosu var. Direne kadar gidiyor. Burada böyle bir kitap koymak için bir yer yapmışlar. Gayet güzel. Şöyle bir aracı çalıştırayım. Vitesimi boşa bir alayım. Size şu teypten bahsetmek istiyorum. Radyo benim çok hoşuma gitti. Biraz daha öğrenemedim açıkçası içini falan. Burada işte ayarlar, Bluetooth, videosu falan, işte arabayla ilgili falan ayarları var. Böyle geldiğimizde şöyle söyleyeyim size. Ayarlara giriyorsunuz. Özür dilerim. Burada kablosuz diyor ya, buradan telefonunuzdaki interneti açıp buradan Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz. Daha sonra şu menüye gelip burada YouTube var ya, YouTube'a giriyorsunuz. İstediğiniz klibi, işte videoyu, şarkıyı vesaire her neyse oraya yazıyorsunuz. Burada video olarak izliyorsunuz onu. Gayet de güzel. Daha sonra araçta geri görüş kamerası var. Şöyle geri vitesi taktım. Gördüğünüz kameram hemen ekrana geldi ve güzel olan tarafı normalde sonradan takılma olduğu için ben olmaz diye düşünüyorum ama varmış. Yani direksiyona duyarlı şekilde çalışıyor. Görüyorsunuz yani direksiyonu çevirdikçe oradaki yönde değişiyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel bir ürünmüş yani. Vitesimi boşa alayım. Şöyle koltuklarına geldiğiniz zaman şurada bir adet şöyle aşağı yukarı yönde koltuğumu hareket ettiren tuşum burada. Kolum burada. Koltuğu ileri geri yapma kolumuz burada. Herhangi bir şekilde elektrik değil. Yani bu burada uzun bir kol oluyor normalde, buraya kadar geliyor. Öyle olsaymış daha iyiymiş. Yan koltuğumuz da aynı şekilde böyle demirli. Yan koltukta ama yükseltme alçaltma kolu yok. Şöyle güneşliklerine geldiğimde burada herhangi bir şekilde ayna yok. Olsaymış olurmuş yani, niye yapmadınız bilmiyorum yani. Bu kadar maliyetten kaçılmaz. Tavan ışıklarımız falan burada. Şöyle yanıyor. Ses çıkışımız, hoparlörümüz burada. Mikrofonumuz. Buraya ayna yapmışsın, oraya niye yapmamışsın yani ve vicdansız. Burada da bir adet aynamız var. Herhangi bir şekilde makyaj ışıklarımız falan yok. Aynalarımız, yani orta aynamız şöyle manuel şey var. Yani karartması şu şekilde karartılıyor ya. Ondan var. Herhangi bir şekilde elektrik değil. Ayna ayar tuşlarımız da burada. Şurada hız sabitleme kollarımız. Burada farlarımız, sinyallerimiz. Araçta otomatik far falan yok. Burada da radyoyu ayarlama tuşu falan hepsi kolu burada. Silecek tuşlarımız da burada. Aracımızın anahtarı şu şekilde bir orijinal anahtarı var.
Şurası falan kromla kaplanmış ve Peugeot amblemimizi kromla kaplanmış. Şık bir güzel bir anahtar yani. Çok kaba değil, çok da küçük değil. Gayet güzel, benim hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, Peugeot 301 tanıtım videomuz bu kadardı. Biraz hızlı bir video oldu. Zaten arabayı alırken falan iyice tanıttık, size gösterdik. O yüzden bu videoyu bu kadar uzun tutmak istemedim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Araç güzel araba değil mi?
Güzel.